Şimdi ekonomik durumlar düzelince eğitim de geliyor. Fabrikalar açılıyor, memlekete iş sahaları da açılıyor. Artık ufak bir hastalıktan ölen insanlarımız azalıyor. Okula gidip gelen çocuklarımız çamurlu yollardan gitmiyorlar. Eğitim seviyesi yükseldikçe ne oluyor? Kişilerin yaşam kalitesi, dünyaya bakışı farklılaşıyor. Ve toplumsal bakmak lazım. Hiçbir bakış egoistçe olmamalıdır.
Aynen.
Egoistçe olmamalıdır. Maddi, manevi makam, mal peşinde olduğu zaman, ama yasalar bunlara müsaade etmemesi lazım. Yasa müsaade ettikçe insanların hepsinin terbiyeli, namuslu yapamazsın ki. Adamlar farklı farklı tiniyette insanlar var. Allah'ın yaratışı bu. Ama sistem, düzen bunu engellemeli. Onun için ileri toplumlar iyi şekilde yaşıyorlar. Onun için medeni toplumlar medeni şekilde yaşıyorlar. Ömürleri uzun oluyor, huzurlu oluyor. kırk tane çocuk, otuz tane, iki tane hanım getirmiyorlar, beş tane getirmiyorlar. Anlatabildim mi?
Evet, dinliyoruz.
Şimdi bunları öyle bırakalım. Ha, yeğenim geldi.
Evet, biraz da genç mühendis arkadaş.
Yakup, Yakup, Yakup.
Ya, Yakup Bira, tabii sana bir sorumuz şöyle. Yani siz ilk defa canlı yayınımızda görünüyorsunuz. Bu güzel bir dekor, güzel bir e, karşılaşma, güzel bir şeydi.
Teşekkür ederim.
Sizi kutluyorum. Biz Zazaların durumunu biraz da sen izah eder misin? Yani neden Zazalar inkar ediliyor, kendini ifade edemiyor, bir araya gelemiyor? Sizden dinleyelim. Sizin fikriniz nedir? Bir genç bir mühendis olarak olaya nasıl bakıyorsun?
Şimdi Mahmut Bey, daha önce de mesela biz eskilerimiz diyelim, bir devlet dairesine gidecekleri zaman araba filan yollar yoktu. Hani elektrik daha yoktu bizim oralarda. bin dokuz yüz altmışlar ve öncesinden bahsediyorum ben. Oraya gittiği zaman orada daha yeni yeni hani böyle resmi işler, işte memur işleri filan daha yeni yeni o taraflara gelmeye başladı. Şimdi oraya gelecek olan memur kesimi de işte hani liseyi bitirmiş veya ortaokulu bitirmiş okur yazar olan kişi oraya memur olarak atanıyor. O kişi de Zazaca biliyor.
Ondan sonra giden kişi de Türkçe değil de hani zaten Türkçeyi bilmiyor. Kendi bildiği ana dilinde konuşuyor oradaki kişiyle. O zamana kadar sıkıntı yok. Ondan sonraki biraz daha hani şeyler genişleyince diyelim, ulaşım şartları iyileşince, ondan sonra birazcık refah düzeyi artınca bu sefer dışarıdan bir memur geliyor veya kültüründen kopmuş insanlar orada memur pozisyonuna geliyor. Şimdi hastaneye gittiği zaman bizim bir yaşlımız şu anki Türkçe bilmiyor. Kendi ana dilinde konuşmak istiyor. Mesela karşıdaki kişiyle derdini anlatamıyor. Bu bir iletişim kopukluğu yaşıyor. Yani en basit hastanede hayati önemi olan bir şeyde bir yerinin ağrıdığını karşı tarafa ancak şekillerle, jest, mimikler, hani beden diliyle anlatıyor. Şimdi böyle bu tür sorunların olduğunu birçok zaman bu işin düzelmesi gerektiğini birçok kişi gözlerini hani buna kapattı, bunu görmezden geldiler. Bu sorunlar yokmuş gibi davrandılar, şey yaptılar. Onun haricinde hani
Sigara zararlıdır. Cigara meşme qandê Allahî. Ez a şima na jar wena. Buyurun. <clears throat>
Kamu spotumuzu yapmış olduk. Ee, Şimdi bizim bölgemiz siyasi kültürden olsun, ondan sonra nasıl söyleyeyim, yani biraz daha siyasete şey yapacak da şimdi Doğu bölgesi dediğimiz zaman bir tane hiç Doğu'ya, Diyarbakır'a gitmemiş bir İzmirli veya Tekirdağ, Çanakkale bir insana sorduğumuz zaman Diyarbakır sadece terör olaylarıyla, Hakkari Şırnak sadece terör olaylarıyla görmüş, Tunceli sadece P K K ile özdeştirilmiş bir insan kimliği.
Buyurun.
Onu da sadece medya izlediğinden, medyadaki haberlerden sadece orayı gördüğünden öyle sanar. Onun haricinde eğer ki Diyarbakır'a gidip bir gezse, bir görse, hani oranın aslında öyle bir yer olmadığını kendi gözleriyle görüp şey yapsa bakış açısı değişecek. Hani bu ayrımcılık sadece yüksek düzeylerdeki makam sahibi insanların yaptığı değil de sıradan vatandaşın bile bilinçaltına, zihnine bu yerleştirilmiş. Hani bu şekilde tanımlanmış. Şimdi bunun, bu ön yargının kırılması gerekiyor. En çok geri kalmışlığın sebebi de bu. Şimdi bizim Diyarbakır dediğimiz Doğu'nun Paris'i deniliyor. Şimdi gidip gördüğümüz zaman çok güzel bir şehir merkezi, çok güzel bir kentsel yerleşimi var Diyarbakır'ın. Tunceli'ye gidip baktığımız zaman Munzur'da o güzel çayların, o doğasının, ondan sonra o dağlarda gezen geyiklerinin, nesli tükenmekte olan birçok hayvanla hayvana ev sahipliği yapması, Güneydoğu'nun, Doğu'nun o misafirperverliği, o sıcakkanlılığı, o güzel kültürünü, bunu yaşayıp hissetmesi gerekiyor ki bu önyargı kırılsın. Haberlerde terör olayları değil de bu tür şeylerin yansıtılması gerekiyor. Şimdi Dicle ve Fırat arasındaki Mezopotamya bölgesinin medeniyetin doğuş, kuruluş tarihidir. Hani insanlık oradan dünyaya yayılmıştır. Hani Arabistan ve Dicle Fırat arasındaki Mezopotamya bölgesi. İlk insanların şeye geçtiği, hani tarım ve hayvancılık yapmaya başladığı Göbekli Tepe, Urfa'daki dünyanın en eski tarihi yeri, dini ibadet şeyi bakımından. Şimdi bunlar da göz önünde bulundurulmalı ve bu tarih unutulmamalı. Hani
peki
birazcık daha
Zazalar açısından şimdi dışarıdan baktığımız zaman ya da iki tane şey ön plana çıkıyor. Birisi hani Türkler görünüyor, birisi Kürtler görünüyor, hatta Ermeniler görünüyor, Zazalar görünmüyor. Yani Türkiye'den dışarıdan bahsettiğimiz zaman, yani bu Zazaların kendini ifade etmemesini neye bağlıyorsunuz?
Yani benim kendi şahsi, şahsi düşüncem şimdi bir ağacın beş tane dalı vardır. Tabii ki. Bu beş, beş dalın kökü birdir. Aynı kökten gelirler. Zazaca, yani Kürt dillerinden Zazaca, Dimli, Kırdasi, Sorani, Gorani, bu şekilde bu diğer diller hepsi aynı kökenden gelen kardeş dillerdir. Hani Zazalar Kürt değildir, Kürtler de Zaza değildir. Bunlar aynı kökenden gelen kardeş diller, kardeş ırklardır diyebiliriz. Şöyle bir şey söyleyeyim, hani biz yüzyıllarca aynı yerde, aynı şeyde, topraklarda yaşadık ve biz Zaza ile Kürt arasında herhangi bir ırkî bir çatışma veya bir anlaşmazlık olmadı, olmaz. Çünkü aynı kökenden gelen, hani kardeş diller, kültür aynı, düşünce, hani birçok şey aynı.
Bunları haricinde mesela e, birazcık olarak da sayı olarak azınlık olmasından dolayı ve Zazaca'nın kaybolan diller grubuna girmesinden, şu anda yok olmakta olan bir dil Zazaca. E, azın, sayı azınlığından dolayı ve yok olmakta, unutulmakta olan bir dil olmasından dolayı pek fazla gündeme şeye gelmiyor.
Ama bundan sonra gelecek.
Evet.
Bizim de mücadelemiz bundan sonra Zazaca'nın biraz daha duyulması, bilinmesi, işitmeyenlerin işitmesi ve Zaza olanların kendi dillerini unutmamaları, kendi dillerini konuşmaları.
Peki, teşekkürler. Siz Zazaca yayınlarımızı izliyor musunuz?
Ben teşekkür ederim.
Yani bunun bir e, nasıl görüyorsunuz yani?
Ben e, Fahri amcamla sizin e, yaptığınız yayınlarda gözükmüyorum ama arka planda sürekli varım. Yani takip ediyorum birçok e, konuşmada, şeyde başlattığınız e, şiir ve e, şey anketlerinde birçok e, şeyinizi takip ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hani amca, amcamla beraber kendi çalışmalarımız da var.
Sağ olun, var olun.
Hani ufak, çok fazla da olmasa ufak ufak mesela hani işin bir ucundan tutmaya çalışıyoruz Mahmut Bey.
Evet, çok teşekkür ederim.
Sormak istediğiniz başka bir soru var mıydı Mahmut Bey? Benim e, gitmem gerekiyor. Çok özür diliyorum sizden.
Vallahi seni başka bir zaman gene yayınımıza almak isteriz. Bu
Tabii, tabii ki, her zaman.
Çok da güzel bir konuşmaların güzel, duruşun güzel. Fahri abiyle en azından akraba olmanız da tabii bizi daha da şey yapıyor. Ee, çok sağ olun, var olun.
Bizim, bizim e, e, bin dokuz yüz on sekizde benim babamın amcası, yani dedemin dedemin öz kardeşi Hilmi Bey vardı. Hilmi Bey Sörege. Jin dergisinde yazıları, Kürt Teali Cemiyeti'ndeki çalışmaları vardır. Yani bizim şeyimiz biraz e, damardan mı geliyor diyelim. Artı e, Siverek'te okuyan çok, bizim ailede de çok okuyan var. Çok okuyan var. Yani e, eğitime önem vermişiz. Vermiş büyüklerimiz. <clears throat> Onun için ben de ısrarla eğitimin, okumanın bir roket olduğunu, ateşleyici bir marşandiz olduğunu ve toplumu ancak onların taşıyabileceğinin görüşündeyim. Önce okuyalım, okuyalım, okuyalım ki kafamız biraz daha çalışsın, biraz daha dünyadaki olaylara hakim olalım, dış dünyayı takip edebilelim ve iyiyi kötüyü mantıklı bir şekilde birbirinden ayırt edebilelim ve bizim geri kalmamıza sebep olan bir takım kötü örf adetlerimizi oturup güncelleştirelim, eleştirelim. Yani sittin sene bir örf adet devam etmez. Güncelleşmesi lazım, medenileşmesi lazım, daha çok yararlı hale gelmesi lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım. İnsan olarak birbirimizi sevmemiz lazım. Yani bütün insanları sevmemiz lazım.
Evet.
Kendi bölgemizde tabii sıkıntımız çok büyük. Bu ana dil mevzusunda kaybolmaması için mücadele veren tüm arkadaşlarımız, gerek bireysel, gerek dernek, gerek federasyon, gerek parti, gerek dernek seviyesinde, gerek sokak ve kahve köşelerinde yapılacak tartışmalarda dikkat çekilmesi, bunlara <clears throat> emek verenlerin hepsine selam olsun, saygı duyuyorum. E, kolay değil tabii. Yani bir kan davası bile on sene, yirmi sene sürüyor. Bizim de toplumumuzun gelişme, bunlar geliştikçe hepsi geçer zaten. Allah'a şükür. Yani ben çocukluğumda Siverek maalesef çok kan davalarını sürdüğü yerde, inanır mısın? Günde iki üç tane biz çocuktuk, tak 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 sesler geliyor. Biz koşardık çocuklar, on beş yirmi kişi orada ölmüş, giderdik adam yerde. Ama Allah'a şükür bu zaman geçti, elli altmış sene geçti. Ee, şimdi çok az, çok az. Hem yasalar, hem yasalar uygulanıyor, hem kanunlar uygulanıyor, hem de insanlar medenileşti artık. Adam öldürmenin artık e, saçma sapan sebeplerden dolayı hem kendini yakıyorsun hem karşıdakini yakıyorsun. Bizde bir laf vardır. Derler ki bir koyun için birbirini öldürürler, on beş koyun keserler, ziyafet verirler ki barışsınlar. Bu kadar anormal bir şey yani.
Evet.
Mahmutcuğum.
Sağ olun, var olun.
Şey, tekrar bizim genç mühendis, Zaza mühendisimize soralım. Siz tabii çok gençsiniz, üniversiteyi okudunuz, mühendis oldunuz. O Zaza gençleri arasında Zaza tarihi hakkında birbirinize sorularınız oluyor mu? Zazalar ne zamandan beri faaliyetleri var? Hangi toplumun devamıdır? Aranızda böyle bir şey, bir Zazaların tarihiyle ilgili bir fikir var mı? Böyle bir tartışma oluyor muydu Yakup Bey?
Ee, Mahmut Bey, maalesef hani öyle kendi yaşıtlarım ve gençlerle öyle bir şeye giremedik henüz. Hani nasıl diyeyim, böyle Zazaca'yı önemseyen, tarihini merak eden bir şeyimiz olmadı. Sadece Kürt arkadaşlarımızla bu konuyla ilgili konuşmalarımız, şeylerimiz oldu. Ben birkaç araştırma yaptım, makale okudum. Makale araştırma yapınca da üzüldüğüm bir nokta oldu. Ee, Zazaca ve Kürtçe ile ilgili yapılan dil dil bilimci araştırmacıların çoğusunun, hani yüzde doksan beşinin yabancılar olması, yabancı isimler hep karşıma çıktı. Kendi şeyimizden çok az kişi vardı. Dil bilimci, Zazaca ve Kürtçenin tarihini araştıran veya Zazaca'nın tarihini araştıran dil bilimciler çok çok azdı. bin yedi yüz seksenlerde mi, bin sekiz yüz yetmişlerde mi, tarihi tam hatırlamıyorum. Ee, bir tane yabancı, Thomas, İngiliz mi, Alman dil bilimcisi gelip bu bölgede Zazaca ve Kürtçenin kökeniyle ilgili bir araştırma yapmıştı. Makalesini okudum.
Evet, Oscar Mann geliyor. Oscar Mann geliyor, evet.
He, aynen o Oscar Mann. Ee, para, şeyinin sonunda şöyle bir cümle vardı. Diyordu ne Zazaca Kürtçenin bir alt dalıdır ne Kürtçe Zazaca'nın alt dalıdır. Aynı kökenden gelen kardeş dinlerdir diye paragrafı bitirmişti bu şekilde. Hani dedim ne güzel, çok kısa bir ve öz bir açıklama yapmıştı hani bu tartışmanın sonunu getirecek. Kendi Zaza gençlerde de ben hani bu işte Zazaca'nın kaybolmaması olsun, Zazaca'nın tarihi olsun, bununla ilgili bir merak veya bir araştırma şeyi maalesef ki göremedim. İnşallah bundan sonra hani görürüz. Onlar da bu konuları merak ederler. Aslımız nereye dayanıyor? E, Dimiller, Dimil bölgesi nereden, Dimil bölgesi nerede, Dimliler nereden geliyor? Bu Pers İmparatorluğu'yla bir alakamız Perslere dayanıyor mu, soyunumuz dayanmıyor mu? Bu gibi şeyleri inşallah merak edip araştırıp kendileri öğrenirler. Ben burada hani bir anahtar, bir ipucu bıraktım onlar için. Merak edenler için araştırsınlar diye.
Çok, çok, çok güzel. Peki Zazaca çıkan Zaza tarih kitabı elinize geçti mi? Vedat Kaymak'ın çıktı, Hüseyin Duman'ın, Mesut Özcan'ın.
Var var, burada burada amcamda var kaynaklar, hani o kaynaklar elimizde bulunuyor.
Evet, yani o kitapları okumuş oluyorsunuz herhalde.
Ya yani hepsini olmasa da <clears throat> bir kısmını veya bir kısmının birazını merak edip şey yaptığım bölümleri açıp okumuşum.
Tabii amcanızı siz de biliyorsunuz, gençliğinden deniz gezmişlere arkadaşlık yapan birisi.
Tabii.
Ama son yıllarda biliyorsun Zazalarla ilgili çalışmaları da var.
Aynen.
Kayboluyor.
Zaza siyasetini takip ediyor, derneklerde yer alıyor, Zazaca şairlik yapıyor.
Aynen.
Sizin de amcanızın yolunu takip etme gibi bir soru şeyiniz var mı? Yani <clears throat> bir kitap yazmayı düşünüyor musunuz Zazalarla ilgili? Bu tarih olur, kültür olur, edebiyat olur, dil üzerine. Böyle bir içinden bir his var mı?
Ya benim yazarlık ve şairlik üzerine pek bir yeteneğim yok. Amcam gibi değilim. Amcamın o konuda yeteneği de var. Hani bir mimar, inşaat mühendisinden daha çok bir yazar kendisi. Güzel resimleri, tüm kitaplarının kapağındaki resimleri kendisi sulu boyayla çizmiş.
Evet.
Ee, benim
Evet, evet, ressamlığı da var biliyorum.
Aynen, yağlı boya çalışmaları. Benim kendi amacım ise bu dilde kendim unutmamak, çevremdeki insanlara Zazaca Zazaca bilen insanlarla Zazaca konuşup kendi çocuklarıma da Zazaca dilini öğretmek. Yani benim amacım bu. Bu dilin kaybolmaması için bir kişiye Zazaca veya kendi çocuklarım Zazaca bilmesi.
Peki, evli misiniz, bekar mısınız Şimdi?
Tabii bekarız yani.
Ha, tabii inşallah güzel bir eşiniz olur, güzel çocuklarınız olur. Yurt dışına çıkmayı hiç düşündünüz mü?
İnşallah.
Böyle bir projeniz var mı?
Tabii ki, tabii ki yurt dışını düşünüyorum. Ben şu anda Almanya'da dört okula yüksek lisans başvurusu yaptım. Eğer kabullerim gelirse şu anda Almanca kursuna da gidiyorum. Vize başvurusu için randevu da aldım. Yani yurt dışında Almanya'da inşaat mühendisliği alanında yüksek lisans yapmayı düşünüyorum şu anda.
Oraya gelirseniz biz ya biz geliriz ya siz gelir misafirimiz olursunuz. Yani sorun kalmaz.
Tabii ki geliriz ya. Hani bir hani okullar eğer kabul ederse, vizem de çıkarsa inşallah hani yüksek lisans için Almanya'ya gideceğim. Niyetim o yönde var. Yani eğitim için düşünüyorum gitmeyi.
Evet, inşallah. <clears throat> Amcanın
Mahmutcuğum, ben bir şiir okuyayım. Bizim orada bir işimiz var. Gerçi bizim konuşmalarımız, şeylerimiz bitmez, dertlerimiz. Başka zaman da devam ederiz.
Tamam.
Bir,
Sen oku amca, ben gidiyorum. Ee, Mahmut Bey, görüşmek üzere.
tamam.
Tanıştığımıza memnun oldum tekrardan.
Ben de teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler diliyorum.
Bizi dinleyen, ben de teşekkür ederim. Bizi dinleyen tüm arkadaşlara da sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Ziwanê xo xo vîra mekerê.
Olur bu.
Şimdi nesnayey, yani tanınmayanlar,
Evet.
tanınmayanlar, nesnayey.
Tanınmayanlar, buyurun.
Heta nika ma lejê Kirdasa da, lejê Kirdasa nê, ê ma hemini bî. Labê heme Kirdasa rê hesibîya. Dimlî Kirdas hurna jî nênaseno. Nêvano, şaro fekê ma dirneno, çimê ma o jî bi dimilîya birneno. Madama ma winayê, nêresayê cayê, nêweşîyê esta, gere ma bipersayê. Doktor çinyo na nêweşî bizano. Darî, darîyê na nêweşî ebed doktor nêzano. Tu weynenê qandê lemê merdim kişeno, tu weynenê çawişê hemini tepşeno. Dibê ecêb memane, xurto mi, xînto mi, boyri name pane. Bêro hesab panc wextî namaz keno. Bêro hesab şahîdo zûrker beno. Gawiro mi, dîndaro mi, hadê bizane. Dimlî wina kemîyê, qey Kirdasî vêşîyê. Ca warê bolini belli nîyo. Mezelê pî û lacî mezelixê de nîyo.
Wihêrê erdî nîyê, wertaxê axayî bîyê. Wertaxîna winayîne kitaban de çinî yê. Ganê axayî biwazo, wertaxî qewirneno. Ganê ci bol biwazo, tewrdê dewa roşeno. Ti vacê la çima, ti vacê la çima wa bû, do vaco nanê me ji vî gundî rabû. Qey heme çî sûcê Homa yo, Homayî îna rê no dayo.
Evet.
Êdî çiçî yo belî yo, emrê ci winî şîyo, nanê weşînî bî dima, alaman bo çiçî yo. Bizi ê ki ma goştarey kenê berxudarî bê, qirtikê ma se vanê senê kenê, bunî ziwandê ma ya muhbet kerdiş, sohbet kerdiş çende weş o. Ya no çîna nîyo, no ziwanê marda mi tenya nîyo, marda ma hemin o. Herkes gorê nefsê xo, anlayışê xo, o do lejê xo bido, ziwan vinî nêbo diye o do xebat bido, xebat, xebata rinde, xebata bêmenfeet, xebata bêmeqam. Ti do samîmî bê, eskerê ziwandê xo bê. Mehmudê ma, yanaklarından öpüyorum.
Peki.
Bizi
Saygılar, saygılar, sevgiler diliyorum. Hürmetler, görüşürüz.
gözlerinden öperim. Herkese başarılar. Herkese insan haklarına saygılı demokrat olmaya, güzel bir ülkede, demokratik bir ülkede yaşamamıza çaba sarf etmesine eşitçe, eşit ya.
Sağ olun, var olun.
Öyle kardeş kelimesi artık yeter. Eşit. Kardeşler arasında fark olursa kardeşlik olmaz o. Anlatabildim mi? Eşitçe yaşayalım. Türkiye güzel bir ülkedir. Anlatabildim mi? Yani bütün insanlara yetecek kadar
Peki.
imkanları vardır. Ve bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim bizi misafir ettiğin için.
Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle.
Eyvallah.